Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda H yüksekliğinden serbest bırakılan cisim yere elli metre bölü saniye hızla çarpıyor. Buna göre cisim yere kaç saniyede düşmüştür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar pratik yolla yaparsak yerçekim ivmesi on olduğu için her saniyede hızını onar onar artıracak ve elli kadar artırdığı için beş saniye geçmiş olacak. Yani cevabımız beştir diyeceğiz. Fakat bunu matematiksel ifadeyle formülle yararlanıp çözmek istediğimizde serbest düşme hareketinde son hız yani yere çarptığı andaki hız G çarpı T formülüyle bulunuyor. İlk hızı olmadığı için o zaman elli eşittir on çarpı T dediğimizde T'yi buradan yine beş saniye olarak buluruz. Yine E seçeneği doğru cevap olur. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda T sıfır anında K noktasından serbest bırakılan cisim T bir anında L noktasından, T iki anında M noktasından geçiyor. Buna göre T bir bölü T iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Cismi serbest bıraktık arkadaşlar. Hızımız sıfır olduğu için başlangıçta serbest bıraktığımız için T bir anında L noktasından geçiyormuş. O zaman hızı yirmi artmış. Yer çekimi ivmesi on olduğu için her saniyede hızı on on artacağından dolayı burada iki saniye geçmiş çünkü yirmi artmış. Yani T bir süresini arkadaşlar iki saniye olarak bulduk. Yine M noktasından geçmesi için geçen süreye de T iki demişler. T iki de o zaman burada hızı kaç artmış? altmış artmış. Her saniyede on on arttığı için altmış artması için altı saniye geçmesi lazım. O halde T iki de altı olduğu için T bir bölü T iki oranı ikinin altı oranı yani bir bölü üç çıkar. Cevabımız buradan A seçeneği doğrudur deriz. Bir cisim yüz seksen metre yükseklikten serbest bırakılıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cisim yere kaç saniyede düşer şeklinde sorulmuş. Serbest bırakılan cismin arkadaşlar H yolunu alması için H eşittir bir bölü iki G çarpı T'nin karesinden yararlanıyoruz. O zaman yüz seksen eşittir bir bölü iki çarpı on çarpı T'nin karesi dediğimizde yüz seksen eşittir beş T kare. Buradan otuz altı eşittir T kare çıkıyor. T'yi çektiğimizde ise altı saniye çıkar. Yani cevap E seçeneği olur deriz. Bir cisim yüz yirmi beş metre yükseklikten serbest bırakılıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin yere çarpma hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Yine arkadaşlar bunu pratik yolla beş on beş yirmi beşte de yararlanıp çözebiliriz veya formülden yararlanıp da çözebiliriz. Yine ben formül üzerinden gideceğim arkadaşlar. H eşittir bir bölü iki G çarpı T'nin karesi dediğimizde yüz yirmi beş eşittir beş T kare dersek T buradan beş saniye çıkar. beş saniyede bu cisim yere çarpacak. E, serbest bırakıldığı için ilk hızı sıfır olduğundan dolayı yere çarptığı andaki hız V son diyoruz. V son eşittir G çarpı T ile bulunuyor. Her saniyede hızı onar onar arttığı için arkadaşlar on çarpı beşten dolayı hızı elli artacak. İlk hızı sıfır olduğu için de yere elli metre bölü saniye hızla çarpmış olacak. Bize yere çarpma hızının büyüklüğü sorulduğu için cevap C seçeneği doğrudur.
Sürtünmesiz ortamda H yüksekliğinden ilk hızsız bırakılan cisim yere sekiz saniyede düşüyor. Buna göre H kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar H eşittir bir bölü iki G çarpı T'nin karesinden yararlanırsak burada bir bölü iki çarpı G'miz yerçekimi ivmemiz on çarpı T'nin karesi, sekizin karesi altmış dört olduğu için işleme devam ettiğimizde beş çarpı altmış dört üç yüz yirmi metre yapar. Yani cevap buradan D seçeneği doğru çıkar deriz. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda X ve Y cisimleri şekildeki konumlarından aynı anda serbest bırakılıyor. Buna göre X cismi Y'den kaç saniye sonra yere düşer şeklinde sorulmuş. Yerçekimi on olarak veriliyor. Arkadaşlar X iki yüz kırk beş metre yükseklikten serbest bırakıldığı için H eşittir bir bölü iki G çarpı T'nin karesiyle yere düşme süresini bulalım. iki yüz kırk beş eşittir beş tane T'nin karesi T X'in karesi dediğimizde buradan beşe böldüğümüzde kırk dokuz eşittir T X'in karesi, yani T X'i buradan yedi saniye bulduk. İkinci Y cismine baktığımızda yüz yirmi beş eşittir bir bölü iki G T kare, yani beş T Y'nin karesi dediğimizde buradan yüz yirmi beşi beşe bölersek yirmi beş çıkar. T Y'nin karesi yirmi beş ise yirmi beş eşittir T Y'nin karesi dediğimizde T Y de buradan beş saniye çıkmış oldu arkadaşlar. T X'in T Y e, arasındaki farkı iki saniye olduğu için Y yere düştükten iki saniye sonra X de yere düşer. Demek ki X cismi Y'den iki saniye sonra yere düşmüş olur. Cevap B seçeneği doğrudur. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K noktasından serbest bırakılan cisim L'den yirmi metre bölü saniye hızla, M'den otuz metre bölü saniye hızla geçiyor. Buna göre H bir bölü H iki oranı nedir? Arkadaşlar burada pratik yöntemi kullanacağım. Bakın bu aralıkta iki saniye geçiyor. Serbest bırakılan bir cisim ilk iki saniye içerisinde beş, on beş şeklinde yollar alır. Yani H bir yüksekliğinin buradan yirmi metre olduğunu buluruz. Yine devamını getirdiğimizde yirmiden sonra otuza çıkarken de yirmi beş metre, yani hızının hızları arasının aritmetik ortalamasını kullanacağım arkadaşlar. yirmiden otuza bir saniye geçiyor ve ortalama hızı yirmi beş. Demek ki bir saniyede yirmi beş metre yol almış. Yani H iki buradan yirmi beş metredir diyeceğiz. Oran sorulduğu için beşe böldüğümüzde dört bölü beş oranına ulaşırız. Yani cevabımız A seçeneği doğru olur deriz. Kütleleri üç M, iki M, M olan X, Y, Z cisimleri şekildeki konumlarından serbest bırakılıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre X, Y, Z cisimlerinin yere çarpma hızlarının büyüklükleri ve X, V, Y, V, Z arasındaki ilişki nasıldır? Arkadaşlar cisimler farklı yüksekliklerden serbest bırakılmış. E, yüksekliği azsa yere çarpma hızı kısa bir sürede gerçekleşeceği için düşük seviyede olacak. Yani küçük bir hızla çarpacak. Daha yukarıdan bıraktığımızda uzun süre havada kaldığı için O zaman daha büyük bir hızla en yukarıdan bıraktığımızda havada en fazla kalacağı için havada kalma süresi ne kadar çok olursa yere çarpma hızı o kadar fazla olur. Çünkü yer çekimi ivmesi sabitken yere çarptığı andaki hız G çarpı T ile bulunuyor. G sabitken T ne kadar çok olursa son hızı da o kadar fazla olacak. O zaman Z'nin hızı en büyük, sonra Y, sonra X şeklinde sıralarız. Cevap E seçeneği doğru olur deriz. Kütlelerin arkadaşlar bağlı değil. Sürtünmeler önemsizse kütlenin bir önem, önemi, bir ehemmiyeti yok. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda X ve Y cisimleri H bir H iki yüksekliğinden serbest bırakılıyor. X ve Y cisimlerinin yere düşme süreleri sırasıyla üç T dört T olduğuna göre H bir bölü H iki oranı nedir? Bir cisim serbest düşmeye bırakıldığında arkadaşlar beş, on beş, yirmi beş, otuz beş yer çekimesini on aldığımızda bu şekilde yollar alıyor. Eğer farklı bir ivme olursa Ay'a gidersek veya Venüs'e gidersek o zaman H, üç H, beş H, yedi H, dokuz H şeklinde yollar alacak. Birincisi üç T süre demiş. O zaman üç T'de H, üç H, beş H dediğimiz arkadaşlar dokuz H yapmış oluyor. Buna dokuz H dedim. Y için konuştuğumuzda ise o da dört T, yani H, üç H, beş H ve yedi H dediğimizde burası da arkadaşlar dokuz artı yediden on altı H yapmış oluyor. Burası da on altı H dediğimizde cevap H bir bölü H iki oranı sorulduğu için dokuzun on altıya oranı, yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda H bir H iki yüksekliklerinden serbest bırakılan X, Y cisimleri yere çarpma hızları sırasıyla iki V beş V oluyor. Buna göre H bir bölü H iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu yere iki V hızıyla çarpıyor. Buna yirmi desek diğerini de hıza yere beş V hızıyla çarpıyor. O zaman buna da elli metre bölü saniye desek. Bakın X cismi yere iki saniyede düşecek ve her saniyede beş on beş şeklinde yol alacağı için yirmi metre yol almış oldu. Y cismine baktığımızda ise elli ile yere çarpabilmesi için beş saniye geçecek. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş dediğimiz arkadaşlar bunu toplarsak yüz yirmi beş metre yapmış oluyor. Yani H iki yolda yüz yirmi beş metreymiş. yirminin yüz yirmi beşe oranı beşe bölersek dört bölü yirmi beş yapar. Yani cevap buradan E seçeneği doğru olur deriz. K ve L cisimleri yerden sekiz H ve on sekiz H yüksekliğinden serbest bırakılıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cisimlerin yere düşme süreleri oranı T K bölü T L kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar H eşittir bir bölü iki G çarpı T'nin karesi formülünden yararlandığımızda sekiz H eşittir bir bölü iki G T kare bir bölü iki G çarpı T K'nın karesi. Diğeri de on sekiz H eşittir bir bölü iki G çarpı T L'nin karesi dediğimizde Taraf tarafa bunları oranlıyorum. Bunu oranladığımızda ikiye bölersem arkadaşlar sekiz bölü on sekiz dört bölü dokuz yapar. Eşittir. bir bölü iki G'ler gitti. T K'nın karesinin T L'nin karesine oranı çıktı. Karekökünü alırsam iki bölü üç eşittir T K bölü T L oranı çıktı. Yani cevap iki bölü üç olmalı. B seçeneği doğru olmalı deriz. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda K noktasından serbest bırakılan bir cisim K'dan L'ye T bir sürede, L'den M'ye T iki sürede varıyor. T bir bölü T iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir cisim serbest düşmeye bırakıldığında H, üç H, beş H, yedi H, dokuz H şeklinde her T sürede aldığı yollar bu şekilde olur. O zaman H, üç H dediğimde arkadaşlar dört H yaptı. Bakın sonra beş H yolunu alacak. Yani demek ki burada iki T süresi geçtiğinde burada T süresi geçmiş oluyor. O zaman iki T'nin T'ye oranı T bir bölü T iki buradan iki yapar. Cevabımız D seçeneği doğru olur diyeceğiz.